Like atın.
Evet arkadaşlar, like atın. Çok iyi başlangıç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, Happy Mod, bak Happy Mod bak görüyorsunuz değil mi bak. Happy Mod. Lan! Aa! Özür dilerim, Happy Mod'u ekrandan <laughs> kaldırdım. Hmm, işte o Happy Mod'a giriyorum. Oradan Soccer Manager'ı yükleyeceğim arkadaşlar. Hile videosu gelecek demiştim. Sonunda geliyor, bir like atın.
Hile değil, yüklüyorsun. Direkt yükleme videosu.
Ya abi ama doğru, hile değil de bu da hileli yükleme gibi bir şey oluyor. Ben burada futbol menajeri de çekmiştim ya, kardeşim sildi. <laughs> Bakın bakın on dokuz da var. İsterseniz on dokuzda da yükleyebiliyorsunuz. Bak bir bak on dokuz da var. Bir dakika, orijinal.
Arkadaşlar bu arada e, Bomb Beach Frontline yükleyebilirsiniz. Eğer gelirse kaçırırsanız yükleyebilirler.
Herhalde büyük ihtimalle gelecek. Bakın altta şey diyorsun, uygulama A P K garantili. Bu A P K virüs ve kötü amaçlı yazılım için güvenlik testlerini geçti arkadaşlar. Yani virüs de yok. Hemen girelim Soccer Manager'e. Daha önce yükledim söyleyeyim de.
<laughs> Çok güzel ya.
Bak en yeni modu çıkmış. En yeni şeyini yükleyeceğim. En yenisi çıkmış. on altı like yedi dislike almış.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda video çekeceğim ben. Right Portrait Adopt Me videosu. O yüzden reklam yapalım.
Ya ne reklamı. Şimdi indiriyorum. İndirdim mi gelirim. Biraz uzun sürebilir. Bilmiyorum ne kadar sürecek. yirmi altı geçiyor. Arkadaşlar yüklendiğimi kurmaya basıyorsunuz. Şöyle bir ekran çıkartıyor. Yani bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir özel erişim gerektirmez.
Neden bağırarak konuşmuyorsun? Çok az sesin geliyor.
Ondan sonra yükleye basıyorsunuz.
Yükleniyor. Bu arada e, çok iyi çalışıyor.
Bazıları yüklenmeyebiliyor. Bu da belki yüklenmez. Arkadaşlar yüklendi mi böyle bir ekran çıkıyor. Uygulama yüklendi diyor. Aça basıyorsunuz. Şimdi bakın sizi nasıl yolluyor. Dur hadi. Bakın böyle gidiyor. Bakın girdi, giriyor şu an. Bir evet evet like eksiği var mı diye bakacağım, bir girsin.
Like atın. Biz, biz video başlarken
Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi. Ben burada bir seri başlatacağım. Ama ismimi sallıyorum kardeşim oynar diye. Kardeşim oynarsa diye Hato.
Okey.
Habi diye koyuyorum. O oynar büyük ihtimalle. Evet, Ocak iki bin yirmide doğmuşum. Ben gençleri çok severim. O yüzden bunu alıyorum. <laughs>
Ay anlık. Aa, bu arada reklam yapalım yine.
Bunu alıyorum.
Benim kanalıma abone olun.
Pef ya. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir reklam var. Ama bana para kazandırmayan bir reklam. <laughs> Şimdi bakalım bir eksiği var mı? Hangi takımı alacağım ya?
Abi ben sana sponsor olmak istiyorum.
Hangi takımı alacağım? Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi takım seçiyorum. Sizce ne seçmeliyim? Bunu da yoruma yazın. Hadi ne seçeyim bilmiyorum ki. Türkiye'den mi seçeyim?
Hayır git başka bir ülkeden seç. Çünkü Türkiye'den seçersen
Leicester'a bakalım. Özür dilerim, yanlış söylüyorum. Çok büyük ihtimalle yanlış söylüyorum. O yüzden özür dilerim. Leicester öyle bir şey olması lazım.
Tenis seç.
Kardeşimle sponsorluk yapayım. Haftada beş T L verecek. Her, her video reklamını yapacağım. Arkadaşlar abone olun, abone.
Almayacaksın ama.
Abone olun, abone. Ne almayacağım, alacağım alacağım. Hedefim Brawl Pass almak.
Tablet şey tabletimden video çektiğini say.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadroda güncel.
Like atın.
Aynen aynen. Ya bir tamam bir sus. <laughs> Gördüğünüz gibi kadro of yetmiş dokuz yetmiş dokuzluk aynen dokuzluk. Cengiz'imiz var. Prate'i de şöyle şuraya çekelim. Prate kanat mı ya? Oyun kurucu abi. Prate orta saha. Endindi şurayı ben şuraya şey alacağım.
Reklam arası. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Çok iyi reklam yapıyorum.
Ya öf.
Linkini koyar.
<laughs> Bakarız.
Evet. Ben senin sponsorum ya.
Şöyle yapacağım. Şöyle Endin de buraya gelecek. Buraya Tilma. Dur lan. Öyle olma. Şunu biraz şöyle şu tarafa çekeceğim. Cengiz'i de ortaya çıkacağım. Prate'i de alacağım. Aa, Slimani var. Bay bay bay. Tamam abicim. Tamam. Yollayalım yollayalım.
Ben maçı kaybettim.
Niye?
Soktu musun aynı maça?
Yok yok.
Ha tamam kazandım.
Arkadaşlar serisini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Like atın like. Yine bitmeyen video. Bay bay.
Benim tabletim de bitiyor da sen bitiremiyorsun.
Lan bitsene video. <laughs>